Sana bunu yapanlardan hesabını soracağım. Ama seni üzenleri asla affetmeyeceğim.
Sen bu işi yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Yapacağım. Kime çalışıyor? Amacı ne? Asiye'ye. Bence bana söylemen gereken şeyler var.
Ufak bir bilgilendirme, şu an bu kısmı sonradan çekiyorum. Bu videoyu yaptıktan sonra çok büyük bir haber aldım. Asiye diziye çok feci bir sonla veda ediyor. Videonun sonlarına doğru Asiye'nin ölümüne dair tüm detayları vereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Şimdi başlayacağım kısım fragmandan hemen sonra çekilmiştir. Videoyu ona göre izlemenizi öneriyorum. Video içinde bir sorun yok. Siz izlemenizi yine aynı şekilde yapın. Sadece Asiye'nin ölüm haberini sonradan videonun sonlarına ekledim, bilginiz olsun. Hudutsuz Sevda'nın yirmi yedinci bölümüne ait yaptığımız geçen videolarda Halil İbrahim ve Oğuz'u kurtaran kişinin binbaşı olduğunu söylemiştik. Dizinin fragmanı yayınlandı ve görünene göre onları gerçekten binbaşı kurtardı. Ama binbaşı yeni bölümde yine burunlarından getiriyor. Zeynep'le birlikte bir sahneleri olacak. Hastanede olan Osman'a dair büyük analizlerimiz olacak. Ceylan Asiye'nin emriyle bir kez daha Zeynep'i öldürmeye gidecek. Ama bu defa Halo'ya yakalanıp ardından kardeşinin ortaya çıkması sağlanacak. Kemerlerinizi bağlayın, uçuşa hazır olun. Yine büyük bir analiz videosuyla karşı karşıyasınız. Dizinin yeni bölümüne dair fragman analizimiz başlıyor. Ondan önce videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hazırsanız analize hemen başlayalım. Evet, Hudutsuz Sevda'nın fragmanı yayınlandı. Sıra sıra ilerleyeceğim. Şimdi o saldırıyı ve devamında gelişen hastane sahnelerini konuşacağız. Videonun ilerleyen kısımlarında ise Ceylan, Asiye ve Nihat Marten hakkında büyük analizlerimiz olacak. Videoyu izlemede kalın. Evet, Halo ile Oğuz binbaşının gelmesiyle düşmanın saldırısından kurtulacaktır. Orada herhangi bir çatışma olur mu? Bence olmayacak. Çünkü Halo ile Oğuz jandarmanın gelmesi üzerine jandarma ile birlikte düşmanlara sıkarsa ikisi de hapse girer. Oğuz her ne kadar eskiden askerdiyse şu an asker değil. O bakıma da orada tek kurşun sıkmaları bile devletin eline geçmeleri demektir. Ya jandarmanın gelmesiyle düşmanlar hemen orayı terk edecektir ya da jandarma düşmanın adamlarını orada etkisiz hale getirecektir. O kısım öyle gelişecek. Ardından ise hastane sahnesi olacaktır. Genelde hastane çekimleri olduğunda haberini alırdık ama bu defa setten bilgi gelmediği için geçen videoda olanı biteni anlatmıştım. Şimdi ise hastane sahnesinin olduğunu fragmanda gördüm. Osman hastaneye gittiyse bilin ki artık ölmeyecek. Şükür bu lafı söyleyebildim ha. Bir haftadır Osman'ın öleceğini düşündüğümü söylüyordum. Çünkü hem çok kurşun yedi hem de gelen düşman büyük olduğu için illa bir kayıp verdirir diye düşünmüştüm. Demek ki senarist bazen ters köşe yapabiliyor.
Nihat Merten'in galiba hiçbir icraatı olmadı. Herkese birden saldırı yaptırdı ama hiçbirinde başarılı olamadı. Şu anlık görünen o. Her neyse, Osman ölmediğine göre derin bir nefes alabiliriz. Çünkü Osman'ın ölmesi hepimizi üzerdi. Dizideki senaryosu izleyiciyi kendine çekiyor. Gerçekten o sinemalarda gördüğünüz tarzda bir komedi yapısı var. Bir televizyon dizisinde o tarz bir karakterin öyle hemen harcanması güzel olmazdı. Rolünün de hakkını fazlasıyla veriyor. O bakıma da Osman'ı harcamamaları iyi oldu. Bundan sonrasında Osman bir süre sonra ayaklanacaktır. Ceylan için ise aynı şeyi diyemeyeceğiz. Halil İbrahim'in geçen bölüm Ceylan'dan şüphelendiğini söylemiştim. Bu bölüm ise dediğim analizin gerçekliği daha fragmandan kesinleşti. Halo fragmanda Osman'a bu saldırıyı yapanlardan hesabını soracağını söyledi. Bir de Osman'ı üzenleri affetmeyeceğini söyledi. Orada ima ettiği kişi Ceylan'da. Yani ne diyor? Eğer Ceylan seni üzüyorsa ne olursa olsun affetmeyeceğim diyor. Yani eğer olur da Ceylan seni sevmeden sana ümit verip böyle bir yola girdiyse Ceylan'ı affetmeyeceğim dedi. Ceylan'dan şüphelendiğini de açık açık Ceylan'a söyleyecek. Aslında tam açık diyemeyiz ama büyük bir imada bulundu. Ceylan'ın orada çözüleceğini sanmıyorum. Yetmiyor, oradan çıktıktan sonra Asiye ile tekrardan görüşüyor ve Zeynep'i tekrardan öldürmek için harekete geçiyor. Asiye Ceylan'ın son bölümdeki başarısızlığından dolayı hastaneye gidiyor. Son bölümde Zeynep'e bir şey yapmayacağını son bir iki analizdir söylüyorum. Yani anlayacağınız Ceylan başarısız olmasına rağmen ve tüm bunların olmasına rağmen yolundan vazgeçmeyip Zeynep'i öldürmek için tekrardan harekete geçiyor. Ama bu defa kesinlikle yakayı ele verecektir. Çünkü Halo artık onun hainliğini biliyor. Şu an milyon tane izleyicinin oh be sonunda Halo anladı dediğini duyar gibiyim. Eğer gerçekten bu lafı dediyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada Ceylan'ın tekrar harekete geçmesi sonucunda kardeşi de ortaya çıkıyor. Halil İbrahim bu bölüm Oğuz'a meseleyi anlatacaktır. Ardından Ceylan'ın kardeşini bulmasını isteyecektir. İşin garip yanı Asiye Ceylan'ın abisi diyor. Ceylan ise kardeşim diyor. Muhtemelen Ceylan yalan söylüyor. Abisi kıdemli bir asker falan olabilir. Ama görünene göre de Ceylan bunları sadece abisini kurtarmak için de yapmıyor. Asiye ile de bir münasebeti var. Yani bu anlaşma dışında bir şeyler daha var. Tam detayını muhtemelen bu bölümden sonra öğreneceğiz. Şimdi olayları özetleyip ardından Halo'nun Osman'ın intikamını nasıl alacağına geleceğim. Şu ana kadar konuştuklarımızın özeti şu. İyi dinlemenizi öneriyorum. Zeynep kurtulacak, Osman ölmeyecek, bir süre hastanede kalıp ardından iyileşecektir. Bu süre zarfında Ceylan'ın ve kardeşinin akıbeti belli olacak. Ceylan Zeynep'e tekrardan saldırıya geçip öldürmeye teşebbüs edecekken yakalanacaktır. Olayın özü bu. Sizce bu dediğim olay örgüsü gibi bir şey mi olacak? Sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Evet, Osman'ın intikamına geçmeden önce Asiye haberini paylaşalım. Asiye'nin son dakika bilgisiyle diziye veda edeceğini öğrendik. Bu bölümü, diğer bölümü şu anlık tam bilgisini alamadık ama Asiye maalesef diziye veda ediyor.
Dizide sevdiğim ilk beş karakterden biri olan Asiye'nin ölmesi beni tabii ki de üzüyor. Şu anlık kim tarafından öleceği bilinmiyor ama muhtemelen ya Zeynep ya da Nedime onu öldürecek. En kötü ihtimalde ise Nihat Marten öldürür. Ben Halil İbrahim her ne kadar Asiye'nin Ceylan'ı kullanarak Zeynep'i öldürme planını öğrense de yine de bir kadını öldüreceğini sanmıyorum. Muhtemelen Ceylan'ı kullanarak Zeynep'i öldürme planı yaptığı için ya Zeynep ya da Nedime olayı öğrenip Asiye'yi öldürecektir. Eğer onlar değilse de Nihat Marten ortalığı karıştırmak adına Asiye'yi bitirebilir. Sırf herkes Halo'dan bilsin, Rızvan Halo'ya daha iyi saldırabilsin diye. Ama tam detayını bölümü izledikten sonra göreceğiz. Asiye'nin ayrılığı sizi üzer mi? Yorumlarınızı aşağıya mutlaka bekliyorum. Evet, Osman vuruldu. Olayı planlayan Nihat Marten'dir. Saldırıyı yapan ise Serkan'dır. Babası Davut'tan habersiz saldırıya giden Serkan cezasını bulacaktır. Şimdilik Davut bayağı sinirlenecektir. Davut ile Halo'nun tekrardan düşman olmamasındaki tek neden Osman'ın ölmemesidir. Eğer Osman ölseydi Davut ile Halo'nun arasının düzelmesi çok zor olurdu. Şu an için Davut eğer oğlunu dışlarsa bir şekilde Halo ondan hesap sormayacaktır. Serkan sonuçta babasının ikazına rağmen babasından habersiz düşmanla işbirliği yaptı. Gidip tetikçisi oldu. Davut'un bunu göz ardı etme ihtimali bence yok. Hatta Nihat'la görüşüp tavrını ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Öte yandan Halo harekete geçecektir. İlk başta olayı yapan Serkan'a, hemen ardından ise Nihat Marten'e saldırı yapmak isteyecektir. Bence Serkan'ın yaşama ihtimali çok az. Zaten diziye pek bir etkisi yoktu. Osman'ı vurması da ölmesine bahane olacak. Ama ondan sonra Halo'nun Nihat Marten'e saldırıp da bir şeyler yapabileceğini pek sanmıyorum. Çünkü düşman bayağı büyük biri. Sezon finaline daha on bölüm varken düşmanın daha şimdiden ölmesi çok saçma olur. Ama oğlu Hakan'ın fişini çekebilir. Halil İbrahim Karasu Hakan'ı öldürürse Nihat Marten'e çok büyük bir zarar vermiş olur. Muhtemelen Hakan'ı birkaç bölümü öldürecektir. Çünkü artık Hakan'ın dizide gereksiz olduğunu düşünüyorum. Zaten en baştan beri diziye pek bir etkisi yoktu. Dizinin sezon finaline on bölüm var. Bu on bölüm çok kıymetli olacak. Dizi bu haftadan sonra ise bir hafta ekrana gelmeyecektir. Çünkü bayram var biliyorsunuz. Bayramda diziyi yayınlamayacaklarını bilin. Zaten hiçbir dizi bayramda ekrana gelmeyecek. Dizi diğer perşembe ekranda olmayacak. Ardından bir sonraki perşembe kaldığı yerden devam edecektir. Dizi ekibi yirmi sekizinci bölüm çekimlerini durdurmadan bayrama kadar çalışacaktır. Bayramda ise çekimleri durdurup bayramın bitmesini bekleyecekler. Bayram bittikten sonra ise yirmi dokuzuncu bölüm çekimlerine başlayacaklardır. Yani muhtemelen bayramdan hemen sonraki bir günde fragman gelecektir. Şu an için aslında tam bir bilgi alamadık ama haberini illaki alacağım. Aldığımda ise yine her zaman olduğu gibi bu kanaldayım. Süleyman kardeşiniz her hafta burada. Haftada üç dört tane Hudutsuz Sevda analizi geliyor. Çok çalışıp çok emek veriyoruz. Sizler de aynı şekilde emeklerimizin karşılığında desteklerinizi gösteriyorsunuz. Sağ olun, var olun. Bu videoyu burada bitireceğiz. Perşembe yeni bölümden sonra yeni analizde tekrardan karşınızda olacağım. Abone olup beklemede kalmanızı öneriyorum. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.